T Y T Biyoloji kampımızın otuz altıncı gününde kan grupları ile ilgili toplamda yirmi tane soru çözümü yapacağız. Bu öğrenmiş olduğun kan gruplarında A B O sistemi, R H sistemi ve M N sisteminin nasıl kullanıldığını Sema Hocam her zamanki gibi gösterecek. Dersin sonunda da bir film önerisinde bulunacağım sevgili Crazy Girl bebeksiler. Hazırsak ne yapalım? Sorularımızı çözmeye başlayalım. İlk sorumuz diyor ki insanda A B O kan grubu kalıtımı ile ilgili hangileri doğrudur diye sorulmuş. Kalıtımdan sorumlu olan üç tane alel A, B ve sıfırdır. Bu ifademiz doğru hocam. İkincisi aleller arasındaki baskınlık ilişkisi A ile B arasında eş baskınlık, sıfıra tam baskınlık söz konusuydu. Bu ifademiz de doğru. Gözlenebilecek olan fenotip çeşidi sayısı üç değil kaç olması lazım? dört. Nedir onlar? A, B, A B ve sıfır demiştik. Gözlenebilecek genotip çeşidi sayısı altıdır. Nedir onlar dersek A A demiştik, A sıfır demiştik, B B demiştik, B sıfır demiştik, A B dedik ve sıfır sıfır toplamda ne diyorduk? N çarpı N artı bir bölü ikiden de üç kere dört on iki bölü ikiden altıda bulabilirsin ya da benim gösterdiğim gibi de gösterebiliriz. altıdır ifadesi doğru olur. Hangisi doğrudur diye sormuş. bir, iki, dört var mısın? Cevabımız D seçeneği oluverdi hocam. Gel aşağıya bakalım. Diyor ki kanın plazmasında anti A bulunan, antikor A bulunduran bir birey hangi kan gruplarına sahip olabilir? Bir kere A grubundan olan bir kişi anti A ne yapmaz? Üretmez. Birinciyi eliyorum. B grubundansan eğer sen B, B grubuna sahip olan bir kişi antikor A sentezleyebiliyordu. Sıfırda hem antikor A hem de antikor B bulunuyordu. İkisi de bulunuyordu. Sıfırda almalıyız. A B grubundaki bireylerde hatırlayalım antikor üretimi olmaz. Dolayısıyla dört de yanlış. Olanları sormuş. Bu kişiler hangi kan gruplarına sahip olabilir demiş. iki ve üç yani C seçeneği oluverdi hocam. üç numaralı sorumuza baktık. Diyor ki aşağıdaki tabloda üç farklı ailede anne ve baba birinci çocuğun kan grupları verilmiş. Buna göre numaralı ailelerde doğacak olan ikinci çocuğun kan grupları hangisinde verilenler olabilir diye soru bize soruyor. Şimdi baktığımızda anne A pozitif, baba B negatifse, çocuk sıfır negatifse benim düşüncem şu: A sıfır B sıfır ki anne ve baba bu bir nolu çocuğumuz sıfır negatif olabilmiş. İkinci aileye baktığımızda biri B biri A B, çocuk A negatif olmuş. Üçüncü ailede A B ve sıfır ailenin B negatif çocukları olmuş. Şıklardan gidelim, daha rahat yapacağız hocam. Buradaki ilk olarak şu üçüncü aileye bakmak beni biraz rahatlatacak. Niye dersek A B ile sıfır sıfırı çaprazladığımız zaman ya A sıfır ya A sıfır ya B sıfır ya B sıfır çocuk olması lazım. Buradaki durumda çocuğun da hepsinin kan grubunun annenin ve babanın negatif olmasından çocuğun kesinlikle negatif olması gerektiğini düşünüyorum. Bir tane şurada üç nolu ailede A pozitif görüyorum. Onu ne yapmam lazım? Elemem lazım. Niye? Çünkü çocuk pozitif olamaz bir kere. Onun dışında üç nolu ailedeki çocuklardan bir tanesi A grubundan negatif olabilir mi? Olabilir. A B negatif olabilir mi dersem hocam Buradan annesi A B'ymiş, babası sıfırmış. Yani ikisinin anneden A ve B beraber gitmez. Bu çocuğun da A B olmasını beklemiyorum. C şıkkını da eledim. D şıkkına bakıyorum. A negatif olabilir mi? Olabilir. Sıfır negatif olabilir mi diyorum. üç nolu ailenin çocuğu. Diyorsun ki hocam olmaz. Yani baba olduğu gibi sıfır sıfırı beraber veremez. Bu ifademiz yanlış. Çocuklar üç nolu ailede iki tane olasılığa ne yaptık? İndirdik hocam. Yani ya A ya da D şıkkı gibi cevabımız. Birinci ailede baktığımızda ikinci çocuk A B pozitif olabilir mi? Anneden A, babadan B olabilir. Pozitif olabilir mi? Anne pozitifmiş, bir tane büyük R verir. Babadan da küçük R gelebilir. Olabilir. Mümkün. İkinci ailedeki çocuğumuza baktığımızda sıfır negatif olabilir mi? Bakıyorum hocam, burada birinde A B var. A B varsa bunda da B varsa sıfır olabilmesi için hem annede hem de babada ne olması lazım? Sıfır olması lazım bir tanesinde. Yani bunda sıfır, bunda sıfır olması lazımdı. Ama burada ikinci ailedeki şu baba A B olan babadan sıfır ne olmaz? Gitmez çocuğa. Dolayısıyla bence bu iki, iki nolu ailedeki ikinci çocuk buradan kaybetti. Cevap ne oldu? D oldu hocam. D'ye bakalım, mümkün mü? Buradaki çocuğumuz A B negatif olabilir mi? Bakıyorum. A anneden geldi. Babadan B geldi. Negatif. İkisi de heterozigot. Yani büyük R küçük R anne için söylüyorum. Büyük R küçük R ise baba küçük R küçük R ise birinden büyük birinden küçük gidip e, ne olabilir? E, negatif çocuk e, küçük küçük ikisinden küçük gidip negatif çocuk olabilir. İkinci ailedeki çocuğa bakalım. B pozitifse işi çözüyoruz. B buradan geldi. Tamam, bundan da B geldi diyelim ya da B sıfır geldiğini varsayıyorum. Birinden de büyük R geldi mi iş çözülüyor. Bu ailedeki çocuk ah şunlar gibi olabilir. Diğerlerinde patlıyor kıymetli hocam. Cevabımız D seçeneği oluverdi. üç nolu soru. Gebertti yemin ederim ya. Kalıtım soruları o yüzden birazcık yoruyor beni. Diyor ki sıfır kan grubuna sahip olan bir birey aşağıdakilerden hangisi yanlış? Kan plazmasında antikor A ve antikor B bulunur. Benim kan grubu hatırla hocam. Antikor A, antikor B ikisi de bulunuyor. A B kan grubu çocuğu olamaz diyor. Hocam sıfır kan grubuna sahip olan bir kişi mecbur çocuğuna da sıfır vereceği için A B gruplu olan bebişi olmaz. Bu cümle doğru. Hem anasının hem de babasının genotipinde sıfır aleli bulunması lazım ki sıfır kan gruplu çocuk dünyaya gelsin. Bu da doğrudur hocam. A ya da B kan grubuna sahip olan bir çocuğu olabilir. Evet, bu birey A ya da B grubundan biriyle evlenebilir. Evlendiği zaman o A ise B ise A B ise kendi sıfır vererek böyle bir çocuğu olabilir. Anası A B olabilir mi? Nein. Niye? Çünkü A B anası ya A ya B verecek çocuk oluşurken ama çocuk sıfırsa annesinden ve babasından ikisinden sıfır gelmesi gerekiyor hocam. Cevabımız E seçeneği oluverdi. beşe baktım. Kan grubu A B negatif olan bir çocuğun ana babasının kan grubu genotipleri hangisinde doğru verilmiştir diye olabilir diye soru bize sormuş. Şimdi çocuğun anası babasını bulmaya çalışıyoruz. Çocuk A B negatifse şunu yazalım hocam. A B küçük R küçük R aslına bakarsan. O zaman şıklara baktığımız zaman buradaki ailede birisi A B olsa baba sıfır sıfır olsa bence patlıyoruz. Niye? Çünkü hadi bundan A'yı aldın da bundan sıfır gelmesi lazım. A şıkkındaki aile gitti hocam. A sıfır B sıfır olabilirler mi diye düşünüyorum. Olabilir gibi. Birinden anneden A geldi, babadan B gitti. Bu çocuk negatifmiş. Burada bir tane küçük R var. E buradan da bir tane küçük R. Sanki cevap ne gibi?
B gibi ama diğer şıklara da bakalım hocam. sıfır sıfır A sıfır. Şimdi böyle olursa B yok farkındaysan. Yani B olabilmesi için, çocuğumuzun A B olabilmesi için bir tane B lazım. C şıkkı bu yüzden gitti. D'ye bakıyorum. B sıfır bakıyorum hocam. B sıfır büyük R büyük R A A büyük R küçük R. Buraya baktığımızda bundan A geldi. Güzel. Bundan B geldi. Süper. Ama bakıyorsun ki ey maşallah anne de kaplan gibi büyük R büyük R var. Mecbur çocuk negatif. Çocuk negatifse bu olmaz hocam. D yanlış. E, E şıkkına baktım. Anne B B büyük R küçük R, baba A sıfır büyük R büyük R. Bak şuradan patlıyorlar. Fark ediyor musun hocam? Pozitiflik negatiflikten gitti anne babamız. Yani birinden küçük R gitti, diğerinden de gitmesi lazım. Cevap ne oldu? B seçeneği oluverdi. Gebertirim. Upuzun sorular bunlar. Diyor ki soy ağacında bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiş. Buna göre bu numaralı bireylerden hangisinin kan grubu genotipinin homozigot olma şansı vardır diyor. Homozigot dediğimiz aynı olmasını bekliyoruz. Şimdi bak buraya sıfır sıfırı niye verdi biliyor musun? Buradaki yavruyu sen de anladın artık. Birine A sıfır birine B sıfırı verebilmemiz için verdi. üç nolu bebişimiz B ise söyle bana. Hocam B sıfır olma durumu gerekiyor. B sıfır olması gerekli. Neden? E çünkü hocam birinden B gittiyse anasından A gidecek hali yok. Çocuk yoksa A B olurdu. Dolayısıyla birinden sıfır gitmiş. Güzel. Şimdi buradaki bireye baktığım zaman şu damada bakıyoruz. A B'ymiş. A B buradan ne olmuş? Çocuğa A vermiş. Buradaki bireyden gitse gitse ne olacak? sıfır gitmesi lazım. Yani dört nolu birey aslında A sıfır genotipine sahip. beşe bakıyorum. beşe ne gitmiş? Birinden B, diğerinden de B gitmiş olabilir. Çünkü beşe baktığın zaman B grubundansa B B ya da B sıfır olabilir. Doğru mudur? Bizden söylediği istediği şey şu. Hangi birey homozigot olma olasılığı? Yani B B, A A gibi bir durum demiş. Baktığımız zaman burada diğerleri hocam heterozigot, yani A sıfır, B sıfır gibi gidiyor. E, buradaki bireylerden sadece beş numaralı birey homozigot olabilir. Cevabımız E seçeneği oluverdi hocam. Anladın mı lan? Gel yedi numaralı sorumuza. Heterozigot kan gruplu A kan gruplu anne ile heterozigot B kan gruplu babanın dört çocuğu varmış. Bu çocukların kan grupları genotipleri hangisindeki gibi ise dördü de öz kardeştir diyebilirsin diyor. Şimdi bakalım, heterozigot A gruplu demek A sıfır demek, doğru mudur? Heterozigot B gruplu baba demek B sıfır demek. Çaprazladığın zaman A B devam et, A sıfır devam et, B sıfır devam et, sıfır sıfır. Şimdi buraya baktığımız zaman çocukların bunlar olması lazım. Bak hangi şıkta var bu? A B A sıfır B sıfır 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 A B A B, bak şurada A B A sıfır B sıfır sıfır sıfır. Aha, bu ailenin çocuklarının C şıkkındaki gibi olursa bunlar öz kardeştir diyebiliriz. Cevabımız C seçeneği. Diğerlerine bakmıyorum. Gözünü seveyim, uğraştırma beni, hangisi değil hangisi. Bak çaprazladım. Karpuz gibi yapıverdik hocam. Gel sekize bakalım. Diyor ki soy, aşağıdaki soy ağacından bir ailedeki bireylerin kan grubu fenotipi verilmiş. Buna göre doğacak olan çocuğun A pozitif grubuna sahip bir erkeği olma, aşk erkeği olma olasılığı kaçtır <laughs> diye sorulmuş. Ne yapıyorsun? Söyle bakayım bana. Burada sıfır sıfır küçük R küçük R niye verdi? Söyle bana. Buradaki annenin babanın A sıfır büyük R küçük R B sıfır büyük R küçük R'nin olduğunu bil diye verdi sana. Bunları çaprazla şimdi. Hemen diyorsun ki hocam çaprazlarım, ayıp ediyorsun. A B A sıfır devam et, B sıfır devam et, sıfır sıfır. R'leri çaprazla. Büyük R büyük R büyük küçük, bir tane daha aynısından, bir de en son küçük küçük yazı verdim hocam. Benden istediği şey bak A pozitif demiş. A Büyük R küçük R dememiş. Pozitif istemişim. A'ya bakıyorum. Burada kaç? bir bölü dört. Hemen matematiğimizi Sem hocanızın şakıttıralım hocam. Matematiği konuşturalım. bir bölü dört çarpı pozitif diyor. Bakıyorum hocam dört tane olasılık içerisinde pozitif olanlar üç tane. O yüzden ne diyorsun? bir bölü dört çarpı üç bölü dört. Siz Türkler nasıl diyor? üç bölü on altı diyorum. Heyecanla C'yi işaretleyip geçiyorum. Hemen de hocam dur diyorsun. Duyuyorum oğlum, duyuyorum. Erkek olma olasılığı diye de karpuz gibi buraya yazmışız. Sarı renkli üstünü fosforla çizmişiz. Nereye gidiyorsun? Ne olur cevap? üç bölü otuz iki oluyor. Bir daha bir bölü iki ile ne yapıyorsun? Çarpıyorsun. Erkek mi kız mı? bir bölü iki diye hesaplıyoruz. Geldik dokuza bakalım. Diyor ki insanda farklı kan gruplarına sahip bireylerle ilgili hangisi yanlıştır diyor. Okuyalım. A grubundaki bireyin genotipinde sıfır aleli bulunabilir. Ne demek istiyor? A bireyi A sıfır olabilir diyor. B gruplu bireyin kan plazmasında anti A bulunur. Bu cümlemiz de doğru. B grubundansa senin kanında antikor A vardır. A B gruplu bireyin sıfır kan gruplu çocuğu olamaz. Doğrudur hocam. Bu ifademiz de niye dersek A B kan gruplu birey çocuk sıfır oluşturabilmesi için sıfır vermesi lazım. Yok kendisinde. Sıfır kan gruplu bireyin al yuvarının zarında A ve B antijenleri bulunur. Diyorsun ki hocam sıfır kan gruplu birey niye sıfır diyorduk? Pırıl pırıldı, tertemizdi. O yüzden hocam e, zarın, zarın üzerinde A ve B antijenleri yok. A gruplu bireyin B kan gruplu çocuğu olabilir diyor. A grubunda bireyin olur, niye? Adam A sıfırdır. Çocuk eşi de gitmiştir, B sıfırdır. Bunların B kan gruplu, bu da sıfır verir. B gruplu bir çocuğu dünyaya gelebilir. Neden olmasın? Hangisi yanlış diye sormuştu bize. Cevabımız D seçeneği oluverdi değerli dostum. Geldik on numaralı sorumuza. Esra ile Kemal çiftinin düğünlerine sizleri de aramızda görmekten mutluluk duyuyoruz değerli hocam. Diyor ki bu çiftin dünyaya gelecek çocuklarının olasılıkları belirlenmiş. Buna göre Esra ve Kemal'in kan grupları genotipleri hangisindeki gibi olursa A grubundan olma olasılığı yüzde elli, B olma olasılığı yirmi beş, A B olma olasılığı yüzde yirmi beş. Bunu öğrenmen için ne yapmalısın? Tek tek bu şıklardaki bireyleri çaprazlamalısın. Şimdi A sıfır ile B sıfırı çaprazladığın zaman fark ettiysen ne oluyor söyle bana. A sıfır birincileri çaprazlıyorum. A B oluyor. A sıfır, B sıfır, sıfır sıfır. Şimdi bak burada sıfır çocuk olasılığı da var. sıfır olduğu için bunu ne yapmasak almasak daha iyi. A şıkkındaki çift olmasa bence daha güzel olacak. Çünkü burada yüzde elli olasılıkla A grubundan olma olasılığı istiyoruz. Demek ki şöyle düşünüyorum. Bir tanesinde yani ikisinde A aleli olsa bence güzel olacak. Yani A sıfır A sıfır diyeceğim olmayacak. Biri A sıfır biri de A B olsa bence olabilir gibi. Bir C şıkkına bakalım hocam. Birinciyi eledim. A sıfır ile A B'yi çaprazlar mısın? A A devam et. A B devam et. Ardından yine ne yapıyoruz lan? A sıfır mı yaptık yine? A A, A B, A sıfır. Evet hocam A sıfır. Ardından ne geliyor söyler misin? B sıfır geliyor. Buraya baktığımızda da hocam A grubundan olma olasılığı fark ettiysen yüzde elli. Yani ya A ya A sıfır. Sonuçta A grubundan. A B olma olasılığı yüzde yirmi beş. B grubundan olma olasılığı B sıfır da B grubundan yüzde yirmi beş. Bence Esra ve Kemal'in kan grupları ne hocam? Ne demiştik? A sıfır A B mi demiştik? Cevabımız C seçeneği olursa böyle bir çocukları ne yapabilir? Dünyaya gelebilir diyoruz. E, cevabımız C seçeneği oluverdi hocam. on bire bak. on bire bak. Oyalama beni. Diyor ki Aşağıdaki tabloda insanda A B O sistemine göre bazı kan grupları bilgileri verilmiştir. Buna göre hangileri ne diyor? Yanlıştır diyor sevgili Crazy Girl. Şimdi bakalım, okuyalım. Diyor ki heterozigot genotipli bireyin kan grubu A olabilir diyor. Heterozigot gruplu bireyin kan grubu. Adam mesela A sıfırmış, heterozigot. E kan grubu A olamaz mı? Olur, niye olmasın? Bir doğru hocam. İkinci okuyorum, diyor ki eş baskın alellere sahip olan bireyin kan plazmasında anti A ve anti B bulunmaz. Ne demek istiyor eş baskın aleller? Yani adam aslında diyor ki A B olan kişiyi kastediyor. A B olan bir kişinin kan plazmasında antikor yoktur diyor. Bu cümlemiz doğru oluyor hocam. Kimde vardı iki tane antikor hatırlıyor musun? Sıfırda hem anti A hem de anti B vardı. Genotipinde iki çekinik alel bulunduran bireyin al yuvarında A B antijenleri bulunmaz. İki çekinik alelden kastımız kim? Beni kastediyor oğlum. sıfır sıfır işte. sıfır sıfır olan bireylerin kanlarının al yuvarında bak antijen diyor bu sefer. Evet hocam, A ve B antijeni yok ama antikor ikisi de maşallah var sıfır kan grubunda. Bu da doğru lan. Homozigot genotipli bireyin al yuvarında A ya da B antijeni bulunabilir. Demek istediği şey şu: homozigot genotipli, yani adam A A'ymış, adam B B'ymiş. A ya da B antijeni al yuvarında bulunabilir mi? Bulunabilir. Bu cümlemiz de doğru. Homozigot olanlarda bulunabilir diyorum. Bu cümlemiz de doğru. A ve B kan gruplarına sahip bireylerin genotiplerinde aynı alel bulunamaz diyor. Lan niye olmasın? A ve B kan gruplarına sahip olan bireylere baktığımızda bak adam A A oluyor, A diyoruz. B B oluyor, B diyoruz. Yani homo, a, genotiplerinde aynı alel bulunamaz gibi bir ifade diyemezsin. Bulunabilir hocam. Niye olmasın? Cevabımız E seçeneği oldu. on bir number sorulu, bir de konuşabilsem. on bir number'lı sorumuz. Number number. Oo, lümüş lümüş. Geç bunları geçeyim sana. Diyor ki insanda A B O kan grubu sisteminin kalıtımında hangileri gözlenir? Şimdi baktığımızda çok alelli kalıtım var mı? Var. Niye? A var, B var, sıfır var. Olur. Eş baskınlık var mı? Var. A ile B eş baskın. Eşeğe bağlı kalıtım X ve Y kromozomu üzerinde taşınan durumlardan bahsedeceğim. Kan grubu sisteminde eşeğe bağlı, cinsiyete bağlı kalıtım yok, görülmüyor. Yani işte dişiler, kızlar sıfırdır, erkekler A'dır gibi bir şey diyemiyorsun. Bunu demeye çalışıyoruz. Hangisi gözlenir? Cevabımız B seçeneği oldu ilk sorumuz hocam. İkiye baktım. Anası B, kendisi A grubu olan Ayşe. Ayşe nasıl bir kan grubun var ya? Babası sıfır, kendisi B grubu olan Levent. Lan işte grubunuz belliymiş, evlenmiş. Hadi bakalım Levent ile Ayşe. Buna göre Ayşe Levent çiftinin çocuklarının olma olasılıkları hangisi de doğru verilmiştir diyor. Şimdi baktığımız zaman Allah şunların bir gruplarını yazalım. Kendisi A'ymış bizim Ayşe'mizin. Ayşe'nin şöyle yakınına yazalım. Ayşe'yi A burası. Kendisi A'ymış, anası B'ymiş. Güzel. Kendisi A ise anası B ise bence babadan bir tane ne gelmesi lazım? A gelmesi lazım. Bence bunun anası babası Ayşe'nin A sıfır B sıfır. Niye? Başka türlü olmayacak. Niye? Bundan A gelecek, bundan sıfır gelecek ki Ayşe dünyaya gelsin. Bakalım hocam Levent'in durumuna bakalım. Babası sıfır kendi B olan Levent. Babası sıfır kendi B'ymiş. Levent'e B'yi yazdım. Babası sıfırmış. Demek ki Levent'in anası da bence B olmalı. Şimdi B'den B gelmeli Levent'e. Babasından da ne gelecek? sıfır gelecek ki Levent'imiz B sıfır olacak. Yemin ederim bulmaca gibi yaptık. Diyor ki bunların çocuklarının, doğacak olan çocuklarının kan gruplarını falan sormuş. A sıfır ile B sıfırı çarp diyor ya. O iş dönüyor dolaşıyor. Aynı yere geliyor hocam. Hemen diyorsun ki A B A sıfır B sıfır, sıfır sıfır okuyalım. Kan plazmasında hem anti A hem de anti B bulunduran antikorların ikisini taşıyan kim? Hocam sıfır kan grubu. sıfır olma olasılığı kaç diyorum? Diyorsun ki yüzde yirmi beş. Cevabımız A, B, C'den bir tanesi. Diyor ki alyuvarında B antijeni bulunduran, B antijeni bulunduran, B deyip böyle sazan gibi atlama. Niye? A B'de de hocam B antijeni var. O da A, hem A hem de B taşıyor sonuçta. B taşıyor. Dolayısıyla ikisini alman lazım. Ne oluyor dersek yüzde elli, yüzde yirmi beş, yüzde elli cevabımız B seçeneği oluverdi. iki numaralı soru. üç nolu sorumuz. Bir ailedeki üç çocuktan kan gruplarına sahip olduklarını biliyormuşuz. Buna göre bu ailedeki anne babanın kan grubu genotipleri hangisi olamaz diyor bu çocuklar için. Güzel bakalım. Birinci çocuk A'ymış, ikinci çocuk B'ymiş, üçüncü çocuk A B'ymiş. Şimdi üçüncü çocuk A B ise bir de konuşabilsem. Bence bir şey değil mi? Annede ve babada birer tane A ve B olması gerekiyor. Olamazı istemiş bize. Okuyalım. biri A sıfır, biri B sıfır olsa anne baba böyle çocuklar dünyaya gelir mi? Gelir. A B A B olduğu zaman ikisi de öyle düşünelim. Anne de A B, baba da A B olsun. A A, A B, B A, B B. Bakıyorum. Ulan hepsi sanki oluyor gibi değil mi hocam? İki nolu ailedeki çocuklarda da bir sıkıntı çıkmaz gibi. A çocuk, B çocuk, A B çocuk dünyaya geliyor. İkiye de evet dedim. Dünyaya geliyor. B sıfır A B diyor. Bakıyorum hocam B sıfır A B'de A B var mı? Var. Buradaki aileden B geliyor mu? Geliyor. A grubu çocuk oluyor mu? Oluyor. C çocuk da olur hocam. D şıkkına bakıyorum. Ne görüyorsun? B B A sıfır. Hocam böyle olduğu zaman A B çocuk oluyor. Güzel. Başka? B çocuk oluyor. Ardından B B çocuk. Haydi. Buradan mesela bak B çocuk dünyaya gelmiyor gördüğünüz üzere. D şıkkındaki aileye baktığında bunların B çocuğu olmaz. Niye? Bakıyorum olur mu lan? Olur değil mi lan? B sıfır çocuğu oluyor ya. Allah beni davul etmesin. Ya şunu çaprazlayayım ya. A B ondan sonra B sıfır, B sıfır sonra yine A B sonra yine B sıfır. Lan bunun A çocuğu olmuyormuş. A yo evet evet A çocuğu olmuyor. Ya A B oluyor ya B oluyor. Dolayısıyla A çocuğu olmadığı için buradaki çocuğumuzun yani, yani ailemizin çaprazlaması hatalı, cevap D seçeneği oldu. Anne baba sonucuna bakalım. A B A sıfır olunca A B A sıfır olunca olur mu? A A oluyor. A sıfır oluyor. B A B oluyor. B tamam gebertirim vallahi billahi. Yani sen şimdi burada diyorsun ya niye böyle tek tek yapıyorsun? Başka çarem yok hocam. Anlata anlata gidiyor sevgili Crazy Girl. O yüzden birazcık böyle öncüllerden mesela bazısı E şıkkında takılıyor. Bazısı B'de takılıyor. Evet arkadaşım cevabım B deyip geçsem ondan sonra oh kulaklarım bir çınlıyor bir çınlıyor yemin ederim. Ufacık hatada gebertiyorlar bizi sağ olsunlar. Diyor ki <laughs> aşağıdaki tabloda dört bireyin alyuvar zarından A ve B antijeni bulunma durumları verilmiş. İyi güzel. Buna göre kan grupları ilgili hangisi yanlıştır? Önce bunların bir gruplarını yazalım. Olur mu? Mehmet kimsin de grubun? Mehmet'in A B grubu bak. İki tane antijen varmış. Ecrin? Ecrin sıfır. Sabri ne diyorsun Sabri? A grubu. Zeynep bence B grubu. Yazdık hepsini. Mehmet'in genotipindeki aleller arasında eş baskınlık vardır ki A B'dir diyor. Bir nolu ifadeye ben doğru dedim. Ecrin doğacak olan bütün çocuklarına aynı aleli aktarır. Ecrin diyor ki sıfırdır. Çocuklar olurken de hep sıfırı verir demek istiyor. Cümle doğru. Sabri homozigot ya da heterozigot olabilir. Yani Sabri'nin dediği şey Sabri abimiz A A ya da A sıfır olabilir diyor. Homozigot ya da heterozigot cümle doğru. Mehmet ile Ecrin'in evlenmesi durumunda sıfır çocuk dünyaya gelebilir diyor. Mehmet A B, Ecrin sıfır, bunlardan sıfır çocuk olmaz. Niye? Ecrin sıfır, Mehmet A ya da B veriyor. Dolayısıyla sıfır dünyaya gelmez. Sabri ile Zeynep evlenirse ne diyor? A B çocuk o dünyaya gelebilir diyor. Sabri Zeynep bir A bir B. O da niye olmasın? Cevabımız ne oldu dersek D seçeneği oluverdi hocam. beş numaralı sorumuza bak. Bireylerin kan gruplu fenotipleri verilmiş. Buna göre hangisi söylenemez diyor. bir ve dört nolu bireyin kan grubu genotipi aynıdır diyor. bir ve dördün kan grubu genotipi aynıymış. Bakıyorum. A A evet doğru. Bunu söyleyebilir miyim? Evet hocam söylerim. İkisi de genotipi A sıfır A sıfır olabilirler. Öyle düşünüyorum şu an için. Mesela bu A sıfır olsun. Bu da B sıfır olsun. Öyle varsayıyorum. Böyle olduğu zaman buradaki bireye bundan A bundan da sıfır giderse eğer dört nolu bireyimiz A sıfır olabilir. üç nolu birey de B sıfır da olabilir bu arada. O şekilde düşündüm. iki ve üçün kan grubu genotipleri heterozigottur diyor. iki ve üçe bakıyorum. Evet B sıfır B sıfır heterozigottur diyebilirim. Biz söylenemezi arıyoruz bu arada. bir nolu birey üçe sıfır vermiştir diyor. bir üçe sıfır vermiştir. Neresinden üç? bir üçe sıfır vermiş. Babasından B, anasından sıfır gitmiş. Olur. Bunu da diyebilirim. üç nolu birey doğacak çocuğuna bir bölü iki olasılıkla B aleli aktarır diyor. üç nolu birey çocuğuna ya B verecek ya sıfır verecek. Dolayısıyla bu ifademiz de doğru oldu. Son şıkka kaldık galiba. Diyor ki bir ve ikinin kan sıfır çocukları olamaz diyor. Ulan olur, niye olmaz? bir ve iki A sıfır B sıfır ise bu çocuklara sıfır kan grubu çocukları olabilir. Buraya bir tane daha böyle çocuk açarız. O çocuğumuz da sıfır kan grubu diyebiliriz. Cevap ne oldu? E seçeneği oluverdi beş nolu sorumuz. Bitmek üzere, bitmek üzere. Gayet güzel gidiyorsun. Bu gayet insan değilsin. Sen dur. En sondaki kalıtımdaki soy ağacı soru çözümünde mahvolacağız. Mahvolacağız. Soru çözümlerini az kişi izliyor ama çözenler, izleyenler başarılı oluyorlar. Bunu bilir, bunu söylerim. Bu biyoloji için geçerli tabii ki de. Diğer dersler için bunu net bir şey diyemem ama biyolojide konuyu aldıktan sonra soru çözümünü görmezsen ne çıkacak karşına, patlarsın hocam. O yüzden dinlemek faydalı. Dinleyen de dostum seni ayrı seviyorum. Bu arada videoları da beğenin. Soru çözümlerini özellikle beğenmenizi istiyorum. Çözen tayfa. Sizden bekliyorum hocam. Aşağıda üç ailede anne babanın R H bakımından genotipi verilmiş. Hangisi de kan uyuşma görüm, kan uyuşmazlığı görülme olasılığı ilişki aşağıdakilerden hangisi de verilmiştir diyor. Şimdi bakalım, beraber yorum yapalım. Anne negatif, bir kere babanın pozitif olması lazım. Doğru mudur kan uyuşmazlığı görülebilmesi için? Güzel, bir de görülecek. İkiye bakıyorum. Lan ikisi de aynıymış. Anne pozitif, baba da pozitif. Böyle olursa kan uyuşmazlığı görülmez. Bunun görülme olasılığı en düşük olduğu için ikiyi en sona yazmam gerekecek. Yani yok, görülme olasılığı olmadığı için sona aldım. üçe baktım. Oo babaya bak, aman yarabbi. Baba büyük R büyük R. Karpuz gibi her seferinde yavru oluşurken büyük R veriyor. Doğacak çocukların alayı pozitif olacak. O zaman bu üç nolu bireyde kesin kan uyuşmazlığı görülecek diyoruz. O zaman ne diyorsun? üç en fazla, sonra bir. Niye bir? Belki babadan şuradaki heterozigotluktan, küçük R'den çocuk negatif olur da yırtabilir diye e, biri e, ikinci sıraya yazdık. üç bir iki, üç bir iki cevabımız D seçeneği oluverdi hocam. yedi nolu sorumuza baktık. Vermiş de vermişiz. Diyor ki bireylerin kan grubu fenotipleri verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Okuyalım hocam. Bir nolu bireyin genotipi B sıfır büyük R küçük R'dir diyor. Bir nolu bireyin genotipi. Bakıyorum hocam.
Burada A varsa, burada B varsa bu arkadaşımız B B olsaydı eğer B B olsaydı bu A çocuk çıkmazdı dünyaya. O zaman diyoruz ki bir nolu bireyimizin kan grubu genotipi bence B sıfır. Buradaki çocuk negatif olduğu için de bir büyük R'si var, kendi pozitif olduğu için bir tane de küçük R'si olması gerekiyor. Peki hocam iki nolu bireye baktığımız zaman da A sıfır, söyle bana küçük R küçük R olmalı. üç nolu bireyimize bakıyorum hocam, bu da B sıfır büyük R olmalı ama diğerini bilmiyorum. beş nolu çocuğa bir baktım. Ana çocuk neymiş? Negatifmiş. Demek ki üç nolu bireyde B sıfır büyük R küçük R. dört nolu bireye baktığın zaman bu B ise bu A ise çocuk sıfır ise demek ki dört nolu bireyimiz A sıfır küçük R küçük R. beş nolu bireyde sıfır sıfır küçük R küçük R. Bayağı şey yazdık hocam, okuyalım şimdi soruyu. birin genotipi B sıfır büyük R küçük R'dir. Bir doğru. iki nolu birey anasından A babasından sıfır almıştır diyor. iki nolu birey anasından A anasından A babasından sıfır almış ki A sıfır olmuş. Bu cümlemiz de doğru hocam. iki nolu öncülümüz. üç nolu bireyden beşe çekinik aleller gelmiştir diyor. Türkçesi ne hocam? üçten beşe çekinik alel dediğim sıfır ve negatiflik geni olan küçük R gelmiştir. Bunu demek istiyor bak. Çekinik aleller aktarılmıştır dediği bu hocam. dört nolu bireyin genotipi A A sıfır küçük R küçük R'dir. Ulan A A olaydı sıfır çocuk olur muydu? Olmazdı. Dolayısıyla cevap D seçeneği. Son öncül beş nolu birey kan grubu bakımından tek çeşit gamet oluşturabilir. Ne demek istiyor? beş nolu birey yavrusunu oluştururken gamet yaparken her gametinde bir tane sıfır bir tane küçük R olabilir. Tek çeşit gamet dediğimiz bu. Çünkü homozigot çekinik sıfır sıfır küçük R küçük R. Hangisi yanlış diye sormuş bize. Cevabımız D seçeneği oldu. yedi numaralı soru hocam. Geldik sekize, kan grubu bulma sorusu. Bak hocam inşallah anlamışsındır. Belki sana da yapmışlardır ya. Şu an için kan tahlillerini kanı verdiği zaman adam senin kan grubunu makine ölçüyor veriyor ama önceden öyle değildi hocam. Manuel yapıyorlardı. Hala öyle mi bilmiyorum. Uzun süredir kan vermiyorum. Bir kere kan grubumu bulduktan sonra tamam artık kan görmek istemiyorum dedim. Ya bilenler yazsın alt tarafa. Diyor ki üç bireyden aldığımız kan örneklerini kan damlatmışız. Bunların gruplarını sormuş. Bahar hangi grupsun Bahar? Söyle bana. Çökmüş A, çökmüş B, çökmüş pozitif. O zaman Bahar'ımız A B pozitif. Mert'e bakıyorum. Mert Tırtıl'ım hangi gruptan? B pozitif grubundan. Sami ne diyorsun Sami? Sami A negatif hocam. Bak kan grubu çökelmelerine bakarak ne yaptık? Bunları bulabildik. A B, B sıfır ve A negatif. A B, B sıfır, B pozitif özür dilerim. A negatif. Kimdi hocam? Cevabımız sekiz A seçeneği oluverdi hocam. dokuza baktık. Diyor ki grafikte bir anne babanın dünyaya gelecek çocukların kan grubu olasılıkları verilmiş. Buna göre ailedeki anne babanın kan grubu hangisi gibi olabilir demiş. Bak bir iki üç tane yukarıda soruda buna benzer bir şey çözmüştük lan. Hangisiydi lan? Bir tane bak şuna benzer. Bak değil mi? Böyle bir şeydi. Vermiş olasılık yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde yirmi beş diye vermiş. Burada A diye vermiş. Burada ne diye soruyor? Bak bakalım. Bu sefer de B o çocuğun yüzde elli olduğunu görüyoruz. A ve A B olma olasılıkları yüzde yirmi beş. Ne yapacağım bu tarz soruda? Şıklardan gideceğim hocam. Ben de öyle yapıyorum. Senin gibi yapıyorum. Şimdi bence geçen seferki gibi şöyle bir şey yapsak nasıl olur? Birine B sıfır desem, öbürüne de A B desem olur mu diye düşünüyorum. Bir çaprazlayalım bakalım. A B, B B Devam et hocam. A sıfır B sıfır oldu. Yani baktığım zaman B olma olasılığı yüzde elli mi? elli. Birinci evet oldu. A B olma olasılığı yüzde yirmi beş mi? Evet. A sıfır olma olasılığı o da yüzde yirmi beş. Gördüğünüz üzere Balderisi Semi Hoca'nın üstteki sorudan kopya çekip hemen ne yaptı? Şıkırdattı. Mister gibi. B sıfır A B arayalım. Bak bakalım. A B B sıfır A B B sıfır. Fark etmez anası babası hangisi? B sıfır A B olan hangi şık? Cevabımız C seçeneği oluverdi. Güvercin üçü verdi ve cevabımız doğruymuş kıymetli Crazy Girl bebeksi dostum. Şimdi bunu söyledikten sonra hemencecik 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 film önerisinde bulunacağım. Hemen burada şimdi üst tarafa aldım bunları. Yukarı doğru bir gidiyorum. İzlemeyen arkadaşlarım için hem onu da önerisini yapayım. Hem bir yandan da takvimimin açalım da şu takvimdeki şeyi de halledelim. Geldi film, geldi geldi. Hep de aynı film önerilerini öneriyor deyip bana darlayacaklar ya. Hocam kan gruplarını yaptık. Testlerimizi çözdük. otuz altıncı günümüz bitti. Şimdi otuz yedinci günde eşeğe bağlı kalıtımdan bahsedeceğim. Ardından direkt artık kalıtımda soy ağaçları kısmına giriyoruz. Otozomal çekinik, baskın, X'e bağlı çekinik, baskın ve genetik varyasyonları anlatıp çılgınlar gibi test çözeceğiz ve sonrasında kampımızı bitirmiş olacağız. Şimdi rüya içinde rüya deyip sanki Inception diye esprisini yaptıkları inanılmaz, benim de çok beğendiğim bir film, film hocam. Kim? Inception. Leonardo DiCaprio oynuyor her zaman olduğu gibi en favori aktörlerimden bir tanesi. Hocam Inception'da ilk filmi sinemada izledim. Filmi izlediğim zaman kafam yandı. Lan ne oluyor dedim ya. Rüya var, bir şeyler anlatıyorlar. Sonrasında kardeşime bir övdüm bir övdüm dedim. Burak mis gibi film, hayvan gibi film. Gel sinemada bir daha izleyelim. Ben de geleyim. Zorla koluna yapıştım. Zorla sinemaya götürdüm. Bir daha izledim. Ee, yani gerçekten çok beğendiğim şeyin, Christopher Nolan'ın gerçekten çok güzel filmlerden bir tanesi. Şimdi süper kahraman filmi olup e, Batman Dark Knight'ı duymuşsunuz. Joker'in oynamış olduğu filmi de duymuşsundur da. Şimdi süper kahraman filmi dersem Marvel da girecek işin içerisine. O yüzden e, oradan bir tık uzak duruyorum ama dediğim gibi Inception bence çok güzel film. Kardeşim de şu an için bana şey darlıyor. Abi Brad Pitt'in filmi çıkmış. F bir film, F bir movie izle, sinemada izle. Ulan <laughs> oğlum yani diyorum vaktim yok. Çocuk burada bekliyor karşımda, kamp videosu çekmemi istiyor. Hocam nerede videolar deyip beni darlıyor yorumlarda. O yüzden sizin hatırınıza gidemedim. <laughs> F bir filmi belki şu an için siz bunu izlerken platformlara falan gelmiştir artık. Bulup bir şekilde evde kendi kendime televizyonda izleyeceğim artık. Güzel bir film. Formula bir de takip ediyorum bu arada. Şu an için e, bakıyoruz hangi yarışlar var diye e, izliyorum fırsat oldukça ama filmine gidecek vaktim yok diyorum ve hemencik seni ne yapalım? Kaçıncı günümüze bekliyorum. Hızlı bir şekilde gidelim burada. otuz yedinci gün eşeğe bağlı kalıtım. Ardından otuz sekiz, otuz dokuz ve kampımızı bitirelim. Çaps diyorum, kapatıyorum. Görüşürüz.